Evet arkadaşlar, şimdi Nalin Hanım için bir kutuluk siparişimiz var. Buradan beş, buradan da bir topum olacak. Hemen çekelim. bir, iki, üç, dört, beş ve bir. Masaj tarağıyla başlıyoruz. Bir adet bundan getirdim. Joker makyaj çıktı. Burada kalsın, en son vereceğim. Hatta bunu da açalım. Far paleti çıktı. Bu ürünüm. Çok güzel renkleri var. Ekliyoruz. Anahtarlık çıktı. Bu aynalı çanta charmlı, ana, çanta charm olarak da kullanabileceğiniz ana, anahtarlığı getirdim. Çok güzel. Şemsiye çıktı. Şu full otomatik şemsiyemden getirdim. Bunu şöyle çıkartıyorum genelde. Asla yıkılmadı. Heh. Şöyle bastığınızda açılıyor. Kapatmak için de yine ekstra basmanız gerekecek. Ee, üstüne bastırmadan kapatmaya çalışmayın. Otomatiğini bozmayalım. Güzel bir şemsiye. Çünkü aynalı fırça seti çıktı. Bu ürünüm arkadaşlar. Şöyle içinde göstereyim. Çok güzel kullanabileceğiniz fırça seti. Ve son olarak Joker makyaj çık-, e, seçelim. Far paleti çıktı. Onun dışında bir şey getiriyorum. Şu gloss setini seçtim. Çok güzel. E, şimdi hediyelerimizi koyalım. Şu mumumu ekliyorum. Gül. Şöyle bir e, takma tırnağımı ekliyorum. Kedi gözü. Ve son olarak şöyle bir sticker setimi eklemek istiyorum. Çok güzel bence bu da. Umarım siz de beğenirsiniz. Ee, çok teşekkür ederim siparişiniz için. Size sipariş vermek isterseniz Shopier linkimizden ulaşabilirsiniz. Advent Calendar'ı da çıkarttık bu arada. Ona da bakabilirsiniz. Ürünleri e, görebiliyorsunuz zaten. Gerçekten çok güzel ürünler koyduk ona da. Teşekkür ederim takip ettiğiniz için.